Arar sorarım seni. Dön gel bir tanem dön gel. Arar sorarım seni. Bastığın topraklara, göydeki turnalara, arar sorarım seni. Su içtiğin pınara, dön gel bir tanem dön gel. Bu kimdir sana engel? Dön gel güzelim dön gel. Dön gel güzelim dön gel. Bu kimdir sana engel? Bu kimdir sana engel? Dön gel bir tanem dön gel. Göydeki bulutlara, yerdeki topraklara, oturduğun pınara, arar sorarım seni. Yaptığın yapraklara, dön gel bir tanem dön gel. Dön gel güzelim dön gel. Dön gel bir tanem dön gel. O kimdir sana engel? O kimdir sana engel?